Herkese merhaba arkadaşlar. Test 75'in çözümlerini yapacağız bu videomuzda. İç dirençleri önemsiz üreteçlerle şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. X üretecinden 1,5 amper akım geçer demiş. Bir bakalım önce. Önce devrenin toplam EMK'sına bakıyorum. E eşittir diyorum. 21'ler birbirine paralel. Burası 21 oldu. 3 ohm'da 3 volt da bunlara ters bakın arkadaşlar. Artısı artısına bağlanmış. O zaman 21 eksi 3 eşittir. Devrenin toplam EMK'sı 18 volttur. Devrenin toplam eşdeğerine bakıyorum hemen arkadaşlar. 6, 6, 3. 3 de burası 6 ohm. Şu ikisi birbirine paralel. Bununla seriler. Burası 3, 3 daha 6 ohm oldu. O zaman akım şiddetini bulalım hemen. 18 bölü 6 eşittir 3 amper. Bu ana kol akımıdır. Şuradan 3 amperlik akım çıkar. Bu 3 amperin yarısı buradan, yarısı buradan geleceği için bu 1,5'tur, doğru. Devrede eşdeğer direnç 6'dır, bulduk, doğru. 3 ohmluk direncin uçları arasındaki gerilim 3 volttur. Devrede dolanan akım kaç amperdir dedik arkadaşlar? 3 amperdir dedik. O zaman bunun üzerinden de 3 amper geçeceği için V eşittir I çarpı R 3 çarpı 3 eşittir 9 volt olacaktır. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne olur burada arkadaşlar? 1, 2 ve 3 olur. Geçiyorum soruyu. R1, R2, R3 dirençlerinin ve S1, S2 anahtarlarının iç direnci önemsenmeyen üretece bağlandığı bir devre yukarıda gösterilmektedir. R2 ve R3 direnç değerleri sırasıyla 8 ohm ve 4 ohm'dur. Grafikte ise S1 ve S2'den sadece biri kapandığında R3 direncinde zaman içinde tüketilen elektrik enerjisi görülmektedir diyor. Öncülleri sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar. S1 kapatıldığında 10 saniyede 160 Joule. Bu ne demektir? P1 eşittir 160 bölü 10 eşittir 16 watt'tır güç. S2 kapatıldığında ise 40 Joule 10 saniyede, o zaman ne olur burası? 4 watt olur. Bakın bunlar R3 direncinin gücü. Anahtarların kapanma durumuna bağlı olaraktan gücü. Şimdi önce biz bakın S2'yi kapatalım. Niye S2'yi kapatarak inceleyelim? Çünkü R1'i bilmiyorum. Burada ben şu iki direnci de biliyorum. Buradan bir yere varabilirim. Örneğin üreticinin gerilimini hesaplayabilirim. Şimdi 4 watt'mış S2 kapalı iken 4 ohmluk direncin gücü. Hemen yazıyorum. 4 eşittir I kare çarpı 4'ten I eşittir 1 amper çıkar. Şimdi S2 kapalı iken devrem benim şurası. Yani 12 ohmluk eşdeğerim var. Bakın burası seri birbirine şöyle. Görüyor musunuz? 12 ohmluk direncim var o zaman benim burada. V eşittir 12 çarpı 1 I çarpı R yaptım 12 volt. Bu işte üreteçtir arkadaşlar. 12 voltu buldum. Şimdi ne yapıyorum hemen? Gidiyorum S2'yi açıyorum.
Yerine kimi kapatıyoruz arkadaşlar? S1'i kapatıyoruz. Şimdi bu duruma bakıyorum. Bu durumda neymiş gücümüz? R3'ün gücü 16'ymış. Şimdi 16 eşittir I kare çarpı 4 dedim. Buradan I eşittir 2 amper çıkar. Yeni durumda devre artık neymiş? Devrede yani S1 kapalı iken devrede dolanan akım 2 amperdir. O zaman eşdeğeri nedir devrenin? 12 volt üreteç var. 2'ye bölersem 6 ohm'dur. Şu ikisi bakın devre şurası artık. Şurası, şu ikisi seri birbirine R1 ile 4. Buradan 6 olması gerekiyor toplamı. 4'ü çıkartırsam buradan R1 eşittir 2 ohm olarak karşıma çıkar. Bakalım bir arkadaşlar. Evet. R1 2 ohm'dur. Üreteç 12 volttur. R1'in gücü diyor. S1 kapalı iken R1'in gücü. R1'den kaç geçiyor arkadaşlar? Dikkat edin. S1 kapalı iken 2 amper akım geçiyor. Gücünü hesaplayalım o zaman. P eşittir I kare çarpı R yaptım. I kare çarpı R. Ne gelir burası? 8 watt. Ne demiş burada arkadaşlar? 10 watt. Yanlış. O zaman cevabımız ne gelir buradan? Ceyhan gelir arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Özdeş pil ve dirençlerle şekil 1 ve şekil 2'deki devreler kuruluyor. KLM pillerin tükenme süreleri arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi pillerdeki tükenme süresi neye bağlıdır arkadaşlar? Üzerinden geçen akımla ters orantılıdır. Neymiş? Üzerinden geçen akımla ters orantılıymış. Şu ana kol akımlarını bir yazıp ondan sonra görelim devreleri. 2E bölü 2R. Yani E bölü R olur. Buranın ana kol akımı ve her bir üreteçten geçen akım da E bölü R'dir. Buraya bakıyorum. Burası E olur. Bu da E'dir. 2E bölü 2R'den. Burası da E bölü R'dir. Yalnız yarısı bundan, yarısı bundan. Yani E bölü 2R, E bölü 2R olarak geçecektir arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada en uzun süre M gider. Üzerinden en az akım geçen çünkü M'dir. L'den ve K'dan geçen akımlar da eşittir. En az akım M'den geçtiği için M büyüktür K eşittir L diye ne yapabilirim? Ben bunu M büyüktür K eşittir L diye yazabilirim. Şekildeki devrede EMK'sı 40 volt olan iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulmuş diyor devre diyor. Buna göre 4 ohmluk dirençten geçen akım şiddeti kaç amperdir diyor. Şimdi bunların her birisi kaç? 40 volt arkadaşlar. Şimdi burada ters düz olanlar var mı? Bakın şu ikisi ters bağlı, görüyor musunuz? Bunlarla hiç uğraşmayalım. Şimdi burası 40. Bu da 40. Bu da 40. Bu da 40. 80'e 80. Orası, o zaman burası 80 volt. Bu da bunlara ters bağlı bakın. O zaman ne oldu? 80'den 40 çıkardım. Toplam EMK'mız ne oldu bizim burada? 40 volt oldu. O zaman geçen akıma bakıyorum hemen. 40 bölü 4 eşittir 10 amper akım geçecektir R direncimizden arkadaşlar.
İç direnci önemsenmeyen 3000 Joule enerjiye sahip olan pilin EMK'sı 3 volttur. Bu pil 0,15 ohmluk bir dirence bağlanırsa kaç saniyede tükenir demiş. Ve toplam enerjimiz belli. V eşittir ne yazıyorum? I kare çarpı R çarpı T diye yazabilirim. Ya da bakın gerilim cinsinden verilmiş V kare bölü R çarpı T diye yazalım, daha doğru olur. 3000'i yazdım şimdi arkadaşlar. V'miz kaç bizim? 3 volt. 3'ün karesi bölü 0,15 çarpı T. İşte bu yüzden bu T'yi soruyor. V kare bölü R çarpı T'yi 3000'e eşitledim. 0,15 ile 3000'i çarparsam burası 450 oldu. Eşittir 9T yazarız. T eşittir buradan 50 saniye olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Ampul, metal çubuk, güç kaynağı, ampermetre ve iletken kablolar kullanan Bora aşağıdaki deney düzenini kuruyor. İletkenin K ucunu A noktasından 20 cm, x eşittir 20 cm uzakta metal çubuğa dokundurup lamba parlaklığı ve ampermetrenin gösterdiği değeri belirliyor demiş arkadaşlar. Bora iletken kablonun K ucunu AB çubuğu üzerinde hareket ettirerek çeşitli X değerleri için lamba parlaklığı ve ampermetrenin gösterdiği değerleri ilk durumla kıyaslıyor. Buna göre başlangıçtaki durumla kıyaslandığında hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın ilk başta neymiş x'imiz bizim? 20 santimetreymiş. Başlangıçta kıyaslayacağımız değer bu. X eşittir 20 santimetre. Şuraya not alalım. Şimdi x eşittir 30 yaptığım zaman ben bunun direncini ne yaparım? Artırırım. Yalnız dikkat edin. Lamba ile metal çubuk birbirine paralel bağlı. Ve lambanın gerilimi direkt güç kaynağının gerilimidir aslında. O yüzden lambanın gerilimi hiçbir şekilde değişmeyeceği için lambanın parlaklığı benim bunu hareket ettirmemle aslında ne yapmaz? Değişmez. Bunu hareket ettirmem sadece ampermetreyi değiştirir. Ben bunun direncini büyütürsem buradan geçecek olan akım küçülecek. Lambadan geçen akım değişmeyecek ama buradan geçen akım küçüleceği için ampermetre küçülür. Ben buranın direncini küçültürsem, yani x'i küçültürsem buradan geçen akım artacak. Lamba gene değişmeyecek. Dolayısıyla ampermetre ne yapacak? Artacak demektir. Şimdi bakıyorum. X eşittir 30 santimetre lamba olduğunda lamba parlaklığı değişmez. Doğru, lamba parlaklığı hiçbir şekilde değişmez. X eşittir 10 santimetre olduğunda ampermetrenin değeri artar diyor. X'i 10 yaptığım zaman 20'den küçük, buranın direncini küçülttüm, akımını büyütürüm, ampermetre artar. Bu doğrudur. X eşittir 15 santimetre olduğunda lamba parlaklığı azalır demiş. Lamba parlaklığı hiçbir şeyden etkilenmez demiştim. X eşittir 25 olduğunda ampermetrenin gösterdiği değer azalır. Hemen bakalım, X'i ben 25 yaparsam buranın direncini 20'ye göre büyütmüş olurum. O zaman buradan geçen akım küçülür. Dolayısıyla lamba değişmeyeceği için parlaklığı, ampermetreden gelen akım ne yapacak arkadaşlar? O halde küçülecek. Bakalım ne diyor? Gösterdiği değer azalır diyor. O zaman cevabımız 1, 2 ve 4 olur buradaki arkadaşlar.
İç direnci önemsiz üreteçlerle oluşturulan elektrik devresinde lambanın direnci 3 ohm'dur. Hangileri doğrudur diyor. Bakın lamba direncine 3 ohm demiş. Voltmetrede okunan değer 9 volttur diyor. Bakın voltmetre 3 tane üretici ölçüyor ve direkt hepsi de aynı yönlü. Dolayısıyla 3, 6, 9 volt doğru. Ana kol akımı 6 amperdir diyor arkadaşlar. I eşittir V bölü R yapacağız. V'miz 9 volt bölü 3 dersem 3 amperdir o zaman. Bu yanlış. I1, I2, I3 akım değerleri eşittir. Evet, bütün üreteçlerden ve işte lambada dahil olmak üzere aynı akım geçer. Seri bir devre çünkü. O zaman doğrudur. Buradaki cevabımız ne olur? Denizli olur arkadaşlar. Şekildeki devrede R1 direncinden 3T sürede açığa çıkan ısı enerjisi ile 6R'lik dirençten T sürede açığa çıkan ısı enerjisi eşittir. R1 kaç R'dir diyor arkadaşlar. R1. Bakın şimdi burada akımdan gitme şansım yok. Yani akımları belirleyemem her birinde oransal olarak. Çünkü ne EMK'yı biliyorum ne R1'i biliyorum arkadaşlar. O yüzden ama şunu biliyorum ki bunların, bu kolların hepsinin gerilimleri eşittir. Ve seri bağlı devrede şu ikisi seri. Ben şunu yazabilirim. 3V'ye 2V deyip buraya 5V dememde hiçbir sakınca yok. Orantılı olarak verebilirim bunu. Dolayısıyla bakın burası da ne oldu o zaman? Her bir kol 5V'lik gerilime sahiptir. Şimdi ne diyor bana? R1'den 3T sürede açığa çıkan enerji. Yazıyorum. V kare bölü R çarpı T. Enerji öyle yazıyorum bakın. V kare bölü R çarpı T. Şimdi şurası için yazıyorum. 25 V kare bölü R1 çarpı 3T eşittir diyorum. 6R'den T sürede açığa çıkan. Yani 3V'den 9V kare bölü 6R çarpı T dedim. Buradan ben gerekli işlemlerimi yapayım. Şunlar gitsin. Şurası da 3 olsun. Burası da 2 olsun. 3'leri de götürdüğüm anda 25 gelir. R1 eşittir. 25 çarpı 2'den 50 R olacaktır. Buradaki cevabımız arkadaşlar. Şekildeki devre parçasında 2 ohmluk dirençten 6 amperlik akım geçiyormuş. 2 ohmluk dirençten 6 amperlik akım geçiyor. K ve L nokta arasındaki potansiyel fark kaç volttur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, devre nasıl bir devre? Şu ikisi birbirine paralel, 6 ile 3 ve bu da bakın şu şöyle geliyor. 6 amper akım geliyor. Buradan paylaşılacak. Şurada tekrar birleşecekler. Yani şu ikisi paralel, buna seri arkadaşlar. O halde bakın 6, 3, 2. 2 de burası 4. Şuranın eşdeğeri 4. Ve bu tüm devreye paralel. O zaman buradan 6 geçiyorsa buradan da 6 amper akım geçecektir. O zaman KL arasındaki potansiyel farkı direkt şuradan bulabilirim. 4 kere 6 24 volt. Bakın şu 4 ohm aslında K ile L arasına bağlı. Hiç şunlarla uğraşmadan buraya ben 24 voltu işaretleyebilirim.
Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken ampermetre 4 amperi gösteriyormuş. S kapatıldığında ampermetre ne gösterir? S anahtarı açıkken bu yok arkadaşlar. O zaman devre şurası, bakın şu ikisi sadece. Ampermetrede ne gösteriyor? 4 gösteriyor. O zaman 6 gelir. 6 kere 4 24 volttur üreticimiz. Şimdi ben bunu kapattım. Ben bunu kapattım. 4, 4, 2. Tabi 4 amper değil artık. Kapattığım anda değişiyor. Şunlar paralel 2 olur. 2 de burası 4 ohm oldu. 24'ü 4'e bölerseniz bu sefer yeni durumda 6 amper akım geçecektir.